Gözlerime bakmadım, sözümü inanmadım. Seni seni güzelim, pişman mısın?
Oğuz.
Tutsan ellerimi, baksan gözlerime, aslında sana bilir misin?
Emre, Babiller gibi durdun oğlum.
Gözlerime bakmadım, sözümü inanmadım. Seni seni güzelim, pişman mısın? Tutsan ellerimi, baksan gözlerime, aslında sana bilir misin?
Karşılıklı çek. Hadi kızlar, hadi kızlar. Hadi. Oo, İzmir havaları ya, bizim havalar. Kemal, bir de beni al.
Video mu alıyorsun? Video mu?
Video çekiyor. Lan asma.
Ha, videoda.
Lan dingil bana bak.
Müziği kapatabilir miyiz?
Hayır bize lan.
Ben söyleyeceğim.
Şimdi istek zamanı.
Musti.
Telefonunuza mesaj bölümüne
Musti bak birader ya.
3834'e gönderin.
O hala Ottoman Empire diyor.
Özmen sürücü kursu.
Hadi peynir deyin, kapatıyorum.
Söyleyeceğim ya. Gökhan hadi bir el at.